Irak'ın Bağdat şehri yakınlarındaki arkeolojik kazılarda 1936 yılında bulunan çömlekler hala gizemini koruyor. Bilim insanlarının pil olarak kullandığını tespit ettiği bu çömleklerin yaşları ise ürkütücü. Milattan önce 200'lü yıllara tarihlenen çömlekler tam anlamıyla bugün bildiğimiz pillerin büyük boyutlu halleri. Elbette bugünkü alkalin pillerin çok azı kadar güç üretebilen bu piller insanlara zarar vermiyorlardı. Ancak dönemin büyücüleri tarafından halkı etkilemek için kullanıldığı ve bu yüzden sırlarının geniş kitlelere açıklanmadığı, bu pillerin hükümdarlar ve büyücüler tarafından sır olarak saklanmış olabileceği düşünülüyor. Bu iddialar doğruysa elektrik kavramı milattan önce keşfedilmiş ve hatta kullanılmaya başlanmıştı. Ancak bu bilgi sadece bir avuç insan tarafından biliniyordu. Bağdat pili olarak bilinen bu çömlek piller de bu gerçeğin ispatı olarak karşımızda duruyor. Baltık Denizi tabanında bulunan esrarengiz cisim araştırmacıları şaşırtıyor. Baltık'ta dalış yapan İsveçli keşif ekibi, 1000 fit derinlikte denizin dibinde tanımlanamayan bir yapının olduğunu, bu nesnenin 60 metre çapında ve kuyruğunun 400 metre uzunlukta olduğunu tespit etti. Bu objenin 200 metre uzağında ise başka yuvarlak bir nesne daha belirlendi. Dalgıç takımından Peter Landberg, fotoğrafı çekilen objenin yönetmenliğini George Lucas'ın yaptığı Yıldız Savaşları filmindeki uzay gemisine benzettiğini teyit etti. Mayalara ait kristal kafataslarının nasıl yapıldığı günümüz teknolojisiyle açıklanamıyor. İngiliz araştırmacı Anna Mitchell Hedges, 1 Ocak 1924'te Mayaların kayıp şehri Lubaantun'da, piramit tapınağının mihrabının altında kristal bir kafatası buldu. Gerçek insan kafatası boyutlarında olan bu kafatası tamamen şeffaf kuarts kristalinden yapılmıştı. Sonuçlar bilim adamlarını hayrete düşürdü. Çünkü kristal kafatasının ancak ileri bir teknoloji kullanılarak yapılabileceği ortaya çıktı.
2000 yıllık bir nevi bilgisayar olan Antikitera düzeneği, astronomik konumları hesaplamak için tasarlanan eski mekanik bir hesap makinesidir. Bu düzenek, bir ayakkabı kutusu büyüklüğündeki ahşap bir kasa içerisinde yer alan, büyük ölçüde aşınmış ve bozulmuş bir grup pirinç dişliden meydana geliyordu. 1900'lü yıllarda antik çağlardan kalma ahşabın ne şekilde korunması ve taşınması gerektiği henüz bilinmediğinden, ahşap kasadan geriye kalanlar da kısa zamanda iyice parçalandı. İşin gizemli tarafı ise 2000 yıl önce teknolojiden uzak sandığımız bir toplum böyle bir makineyi nasıl bulmuştu? 100 yıl önce bir sahafta bulunan ve şifresi hala çözülemeyen dünyanın en eski el yazması Voynich için şifre bilimciler hummalı bir şekilde çalışmayı sürdürüyorlar. 234 sayfalık, içinde bitki, astroloji ve farmolojik resimler bulunan, karbon testleriyle 15. yüzyıla uzandığı tahmin edilen ve yazarı hala bilinmeyen, 23 ila 40 farklı harf karakterinden ve 38 bin kelimeden oluşan bu el yazmasının yazısı, birçok kriptoloğun çabasına rağmen 100 yılı aşkın bir süredir çözülebilmiş değil. Çin'de bir dağın tepesinde üçgen şeklinde 40 santim genişliğinde dağın derinlerine doğru giden kısmen paslanmış borular bulundu. Daha insanların eti nasıl pişireceklerini bilmedikleri bir dönemde bu boruları nasıl ve neden inşa etmiş olabileceklerine bilim insanları açıklama getiremiyor. Dinozorlar bizim düşündüğümüzden daha uzun bir süre dünya üzerinde yaşadılar. Bu teori mümkün görünüyor. Ancak şu ana kadar herhangi bir dinozor türünün insanlarla beraber yaşadığını kanıtlayan bir fosil bulunamadı. Bazı yerlerde dinozor ve insan ayak izleri aynı yerlerde bulunmuş olmasına rağmen bu tartışma henüz bir sonuca ulaşamamıştır. Mumyalardan alınan örnekler üzerinde yapılan tahlillerde nikotin ve kokain izlerine rastlanması bilim adamlarını büyük bir şaşkınlığa uğrattı. Çünkü gerek nikotin gerekse kokain Amerika kıtasında yetişen tütün ve koka bitkilerinden elde edilen maddeler. Bu bitkilerin Amerika'nın keşfine kadar dünyanın başka hiçbir yerinde yetişmedikleri biliniyor. Mısır mumyaları ise bundan en az 2000 yıl öncesinden kalma. Bilginler bu maddelerin mumyaların yapısında olmasına bir yanıt getirmek için çalışıyor.
Orta Amerika ülkesindeki dev taş küreleri kim ya da kimler tarafından ne amaçla yapıldığı bilinmiyor. Birleşmiş Milletler'in Dünya Kültür Mirası statüsü vermeye hazırlandığı gizemli Costa Rica taş küreleri uçuk spekülasyonlara konu olmayı sürdürüyor. Orta Amerika'da hem Atlantik hem de Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan küçük ülkenin çeşitli yerlerinde mükemmel biçimde yontulmuş en büyüğü 2,7 metre çapında, 16 ton ağırlığında olan çok sayıda taş bulunuyor. Bu taşların ne için yapıldıkları bilinmediğinden ilk bilimsel raporlara konu oldukları 1930 yılından bu yana heyecan tacirlerinin düş güçlerini çalıştırıyor. Bu taşların kayıp Atlantis uygarlığından kaldığını öne sürenler de var. 1960'ların modasına uygun olarak dünya dışı ziyaretçiler tarafından bırakılmış olduğunu savunanlar da. Kimi uzman bunları İngiltere'deki Stonehenge adlı dev taş anıtla, kimisi de Güney Pasifik'teki Easter Adası'ndaki kafa heykelleriyle ilişkilendiriyor. Henüz bir cevap bulunamadığı için Costa Rica taş küreleri hala gizemini koruyor.